İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, Ocak ayı aile destek paraları arkadaşlar dün gece itibariyle sisteme düştü. Herkes bugün kontrol etsin fakat dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün itibariyle sisteme düşenler yorumlara bekliyorum kaç T L yattı ve ne zaman çekeceğini. Çünkü biliyorsunuz sisteme düşüyor fakat E-Devlet'te görüntülüyoruz. Bize gün veriyor. Şu an herkese onu olarak gösteriyor. Sizler de kesinlikle sorgulamanızı yapın. Ocak ayı aile destek paraları sisteme yansımaya başladı. E-Devlet'ten biliyorsunuz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı resmi sitesinden ya da P T T kurum ödemelerinden sorgulama yapabiliyoruz. Arkadaşlar bir konuya daha değineceğim. Burası önemli. Biliyorsunuz enflasyon çok yüksek ve her şeye zam geldi. Ee, Birçok içerik de zam aldı sosyal yardımlar türlerinden fakat aile destek hala zamlanmadı. Bizler de Instagram ve WhatsApp'tan özellikle bakan canlı yayına katıldığında Derya Yanık'ta bunu yapmıştık. Yeni bakanla da şu an yapacağız. Sesimizi duyuracağız arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına WhatsApp ve Instagram hesabımı ekliyorum. Kesinlikle oradan takip edin. Bakan canlı yayına katıldığında orada sesimizi duyuracağız. Çünkü şu an aile destek çok az ve yetmiyor. Ee, ve diğer bir konu var arkadaşlar. Mesela şu an sorguladığınızda bazıları paranız çekildi, para teslim edildi gibi bilgiler görebilirsiniz. Ödemeniz çekilmiştir diye de görebilirsiniz. Bunları dikkate almayın. Sistem şu an paraları yüklediği için bu bilgileri görebiliyorsunuz. Hangi gün yatacağı önemli. O tarihte sorgulama ve detaylı bakmanız önemli arkadaşlar. Herkes parasını sorgulasın. Aile destek paraları yattı. Bizleri takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.